Birbirinden değerli, yetenekli, güzel 5 oyuncu. Artı'ya hoş geldiniz. Öncelikle kendimi çok özel hissediyorum. Şu an sizin oyunun sahnesinde değiliz ama saksıdaki çiçekten sonra sizin sahnenizde yer alan ilk erkeğim herhalde. <laughs>
Çok iyi. Saksıdaki çiçek?
Erkek.
Babamız.
Nergis'in
Ha bonsai'den bahsediyorsun, tamam.
<laughs> Bonsai.
Çiçek deyince ben Allah Allah diyorum, bunların cinsiyeti mi vardı?
Biz ona baba diyoruz da.
Baba, evet.
<laughs>
Saksı diyoruz direkt. Çiçek bile demiyoruz belki.
Gerçekten kendimi çok özel hissettim. Siz ne hissediyorsunuz bilmiyorum ama.
Çok zarifsiniz.
<laughs>
Böyle küçük şeyler sizi mutlu ediyorsa ne?
Hem de nasıl? Yani bu oyunu izledikten sonra çok çok daha iyi anlayacak herkes zaten konuştuğumuz şeyleri. Gurur ve Ön Yargı gibi bir şey oyunu sezona çok iddialı girdi. Siz oyun hikayesini nasıl anlatırsınız? İsterseniz bir özet geçelim, sonra detaylara ineriz.
Gurur ve Önyargı zaten kült bir roman.
Evet. 1813 tarihli.
Bunu Isabel MacArthur 5 kadın hizmetçinin gözünden yazıyor ve bir tiyatro metni haline geliyor. Biz de bunu oynuyoruz. 5 kadın oyuncu olarak, 5 hizmetçi olarak 17-18 farklı rol oynuyoruz, rol canlandırıyoruz. Ve aslında hiç görmediğimiz evlerde, hiç görmediğimiz zamanlardaki hizmetçilerin bir anda çıkıp şimdi bir de bizden dinleyin'in hikayesi. Çok güzel özetledim.
Müthiş.
Bence üstüne hiçbir şey daha koymayın.
Bak evet, hiçbir şey diyemezsin.
Yok, otur 0, Ayşe 5.
<laughs> Sıfır.
Bu oyun klasik metne nasıl bir bakış açısı sunuyor? Komedi unsurları nasıl giriyor, çıkıyor oyunda?
Yani klasik metin zaten bir aşk romanı. Aynı zamanda da feminist bir bakış açısı var tabii ki. Dönemin kadın hakları üzerine ki hoş hala aynı şekilde devam ediyor olması dünyanın bu düzende belli başlı yerlerde üzücü tabii ki ama biz bunu hicvediyoruz. Yani az önce Kardelen'in de dediği gibi bir uyarlama metin. Hepimizin yıllardır bildiği Pride and Prejudice romanının beş hizmetçi gözünden uyarlanmış hali. Dolayısıyla hizmetçilerin perspektifinden aslında roman kişilerini, roman karakterlerini farklı farklı şekillerde yorumluyor hizmetçiler. Her birinin de o karaktere yaklaşım biçimi farklı ve hepimizin aşağı yukarı temsil ettiği bir takım kavramlar var diyebilirim. Yani tam kavram diye demesek de bir şeyleri iğneliyoruz ya da eleştiriyoruz. Kadının kadına yaptığı farz-ı mahal bir haksızlığı da resmediyoruz. Erkeğin kadına yaptığı ya da kadının erkekte ne gördüğü ya da işte gibi gibi hani bir toplumsal sınıfsal ayrılıklar da buna dahil olmak üzere birçok şeyi hicvediyoruz aslında. Seyirci gülüyor en nihayetinde, şarkılarla besleniyor, koreografilerle besleniyor, dekorla, kostümlerle besleniyor. Aslında dönemi çok yansıtan bir dekorun içerisinde, bir dünyanın içerisinde Biz günümüze dinamit bırakıyoruz gibi tarif edebilirim.
Oyuncuların birden fazla rol alması anlatıyı nasıl etkiliyor?
Bence oyuncu için çok oyuncaklı bir şey. Seyirci için de aynı tadı verdiğini tahmin ediyorum.
Değil mi? Evet.
Yani çünkü biraz neşesi orada işin.
Evet.
Yani bizim gözümüzden, hizmetçilerin gözünden aktarılan şeyi anlatıyor olmak, farklı karakterlerle anlatıyor olmak çok oyuncaklı bir şey. Hem oyuncu için bir challenge hem de seyirci için ayrı bir zevktir diye tahmin ediyorum.
Bu challenge'a dair bir şey söylemek ister misin?
Yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Küçükken evcilik oyunu oynadığımızda sen şimdi babasın, sen şimdi annesin, sen şimdi onun teyzesi, babaannesin diye rol dağılımı yapardık. Dolayısıyla burada da hizmetçilerin kendi aralarında burada yazarımızın tabii ki inanılmaz bir matematik zekası var ki arkada hiçbir şekilde kimse kimseye değmiyor sahne çıkışları ve girişlerinde. Dolayısıyla o rol dağılımını hizmetçiler kendi aralarında yapıyorlar. Sahneye her çıkan hikayeyi bir şekilde ya mektup getirerek ya diğerini elinden tutarak ya işte sahneye atarak, gerek saksıyı çıkararak bu şekilde hikayeyi bambaşka bir yöne çekebiliyorlar.
Müziklere ve şarkılara dair neler söylersiniz? Birce, sen bayağı alışkınsın zaten <laughs> müzikallerden. O sahnelerde keyif aldığının, yani gözlerin içinde gördüm yani o keyfi, apayrı bir keyifti senin için.
Ben çok mutlu oluyorum. Yani gerçekten daha önceki deneyimlerimde de oyunlarımda da hoş onlar geleneksel Türk tiyatrosuydu ama burada da öyle bir göstermeci bir tavrı var metnin. Ne kadar batı bir metin olsa da bizim üslubumuz öyle. Hatta yönetmenimizin bizimle eğlenişini çok net hepimiz biliyoruz. Dümbüllü'nün torunları diyerek <laughs> sesleniyordu bize. Yani şimdi temaşa zaten şeyimizde var bizim, bence genimizde var yani hani o büyük seyirci, o orta oyunu, kalabalıklar, seyirciyi hem göz göze hem sahnenin içinde gibi hissetmek. Bilmiyorum, benim kanımda var herhalde ve çok mutlu oluyorum. Yani özellikle tiyatro sahnesinde kalabalık büyük sahnelerde aynı anda insanların nefesini tuttuğunu ya da aynı anda sessizleştiğini ya da aynı anda güldüğünü, reaksiyon verdiğini, o coşkuyu hissetmek bana böyle bir başka bir yaşam enerjisi pompalıyor sanki. O yüzden de yansıyordur muhtemelen
Kesinlikle yansıyor.
<laughs> gözümden mümkün.
<laughs>
Sizin izlediğinizden de çok daha farklılaştı.
Öyle mi?
Evet, premierden biraz daha farklılaştı.
Öncesinde aslında çok büyük bir hazırlığımız oldu. İşte bir konservatuar gibi sabah gelip şan dersimizi yapıp sonra vücut dersimizi çalışıp sonrasında metne dönüyorduk. O yüzden 3 aylık bir ses ısıtmamız var ki halen devam ediyor. Her oyuna çıkmadan ısınmalarımız, tekrar her seferinde her şarkıyı tekrar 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 etmemiz, bu benim açımdan ben ilk kez canlı söylüyorum sahnede. O yüzden benim için inanılmaz bir deneyim, bir okul gibi oldu açıkçası. Ne kadar insanın kendini geliştirebildiğinin kanıtı benim için aslında. Yani bir şeye verdiğiniz önemle yok dediğiniz şeyin aslında varoluşunu ve çiçeklendiğini görüyor olmanız bir oyuncu için inanılmaz bir heyecan.
Evet.
O yüzden benim oyun başladığı, perde açıldığı andan itibaren tek düşündüğüm şey şarkı. <laughs>
<laughs>
Aa, bir tek konuşacağım, böyle ter basıyor falan yani.
Bunun bir sanki albümü çıksa güzel olur gibi bir şey yani sizin stüdyoya girdiğiniz bir albüm.
Neyse. Keşke. Keşke olsa, evet, görürüz ne <clears throat> yaptığımızı. <laughs> Yok yani çok çok keyifli ve insanın kendini evet geliştirdiğini ve yani zaten arkadaşlarım olağanüstü eşlik ediyor olmak bile muazzam bir deneyim benim için.
Yani
Bir de şarkı sözleri de çok hizmet ediyor oyuna tabii ki, yani hani hikayenin bütününe.
kesinlikle, kesinlikle.
Orada da müziklerimizi Oğuz Kaplangı yaptı. Onu mu söyleyecektin?
Şimdi diyordum ki söylemek ister misin?
Şimdi kulağım ona fısıldıyordu.
Evet.
Evet.
<laughs> The Burke, hatta oyunda da geçiyor ismi.
Oyun repliği, evet.
Sözlerimizi, şarkı sözlerimizi yönetmenimiz ve birlikte kurguladılar sanıyorum. Yani yanlış yapmayayım orada ama yönetmenimiz yazdı. Biz tabii ufak tefek minik minik dokunuşlar yaptık bütün bu süreçte çalışırken ama işte ses koçumuz çok sevgili Müge Oskay, o da şu anda yani burada yaşamıyor zaten. Ona da buradan selam etmek isteriz. Çok gerçekten bizi çalıştırdı ve ses de bir kas biliyorsunuz, yani teller de bu bambaşka bir proses oluyor.
Evet yani
Onun haricinde aynı zamanda dans ediyoruz. Koreografımız Tan Temel çok değerli. Bedenimize çok saygı duymayı bize tekrar tekrar hatırlattı. Ve gerçekten bir kapasitenin üzerine çıkabildiğimizi hepimiz birbirimizin gözü önünde gördük, şahit olduk yani.
Evet.
Ya bir de böyle işlerde şöyle bir sır da var galiba.
bir oyun
Bu bir yani şarkıcı iddiası değil aslında.
yani hatta müzikli bir oyun yani.
Rolün söylediği şarkı. Evet ama yani karakterin şarkı
Müzikal değil.
Ne kadar söyleyebiliyorsan.
söylemesi üzerine. Evet, hem o hem de mesela
Ondan fazla yani.
<laughs>
Ya evet, tabii ki yani sonuçta yönetmen siz elinizden geleni yapın.
<laughs>
Tabii.
Ama bir Birce var burada bir defa. <laughs> Yani onun zaten orta düzeyli gitme ihtimali yok yani.
Ya teşekkür ederim.
<laughs>
Utandım. Neyse.
Hazırlık ne kadar sürdü sizin? Yani.
Yani 3 ay sürdü.
3 ay. 3 ay.
Ama ben de sahne üzerinde yani mesela yani bazı şarkılarımız daha evet rolden daha teatral.
Hı hı.
İşte benim mesela bir tanesi öyle ama işte finalde birlikte söylediğimiz, düet yaptığımız şarkı daha naif, daha başka bir yerden. Hem dans edip hem şarkı söylemek, bir de bunları
Ve o yani merdivenlere çıkıp oradan dönen yani
evet, o benim mesela hani bu işte bir level'ım
Özge'nin en sevdiği konu.
çok hızlı indiğin bir sahne de vardı.
yani o.
Az önce bunun matematiğini yaptık 14 çarpı 2 olarak. Yani o bir oyunda kaç kere çıktığımızı ve indiğimizi, nasıl bir kondisyon, nasıl bir performans o kostümlerle sergilediğimizin belgesel anlaşması yapıldı az önce.
Evet.
<laughs> Bu kadar zorlayıcı bir unsur olarak merdivenlere değiniyor olmanız benim için gerçekten bir <laughs> honor.
Çok hassasiyet.
Ya gerçekten.
Bazen evet, trabzanlara tutunarak çıktığımız zamanlar, yorulduğumuz zaman. <laughs>
<laughs>
Yani spoiler olmazsa, ya biraz girişte verdik o spoiler'ı ama spoiler olmazsa o yani erkeğin oyunun içerisine nasıl girip çıktığına dair de bir şeyler söyleyebilirsiniz belki.
Erkek işte anca bizim var ettiğimiz kadar girip çıkıyor. <laughs>
Oo.
Harika cevap.
Ama
Harika.
Flash.
bir noktada da öyle yani hani bir şekle bürünmüş diyelim
Evet.
Çok güzel söyledi.
yani hani bir şekle bürünmüş, bir metalaşmış aslında yani kadın genelde toplumda metalaşır. Erkeği metalaştırdık yani metalaştırdı yönetmenimiz ve böyle bir tercih yaptı çünkü yani en basitinden şöyle bir spoiler vereyim hani çok meşhur saksı mıyım ben lafı vardır ya çok meşhur yani hani biraz ona ithafen diyeyim hadi ya ona ithafen değil de yani biraz oradan bir benzetme yapabiliriz yani genel olarak fonksiyonsuz bulduğu için metin aslında daha başka türlü resmetmişti metnin kendisinde yazar.
Evet. Ya bunu bir erkek yönetmenin sağlaması da ilginç.
Elbette.
Yani dekora ve kostümlere gelmek istiyorum.
Güzelliği de orada bence.
Ağır da görünüyor yani o dekor, mükemmel bir dekor var. Kostümlere dair neler söylersiniz? Çok güzeldi kostümler. Çok masalsı.
Tomris Kuzu.
Evet.
Tomris Kuzu, evet, tasarımcımız. Olabilecek en pratik, en kolay giyilip çıkarılabilen, çünkü saniyeler içinde değişim gerekiyor ve bazen zaten bazımız var içimizde.
Yarım saniye falan sürüyor herhalde.
Her şey o üzerine eklediğimiz ve çıkardığımız şey Lego gibi düşünün ya da Lego değil ne o işte Ayşegül'ü giydirirdik ederdik ya böyle kağıt evet giydirirdik.
Ya seni yiyeceğim Ayşegül'ü giydirirdik dedi ya. Yaşımız çıkıyor.
Evet, Ayşegül'den bahseden siz ne anladınız? Yaştan dolayı mı? Sus. <laughs> Ayşegül'ü giydirirdik kağıttan şeylerle.
Kuponlarla verirlerdi. Dolayısıyla pratik olabilecek muazzam bir tasarım seçkisi hazırladı bize. Her birimizin aşağı yukarı, yani benim 6-7 farklı kıyafetim var ve dediğim gibi bazımız aynı ve sadece üzerimizde saniyelerle giyip çıkardığımız kostümlerden oluşuyor.
Çok çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Seyirciniz, kahkahanız bol olsun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Mükemmel bir uyum. Bu beşliği başka oyunlarda, başka yapımlarda da bir arada görmek beni bir izleyici olarak çok çok mutlu edecektir.
İnşallah.
Lütfen.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Yani ya ben bir yapımcı olsam çoktan başlamıştım çalışmaya.
Ya ne kadar
Yani
Çok tatlı.
güzel
Gerçekten bu
müthiş enerji.
şeyler.
samimiyetin için ayrıca
Çok
Yani
teşekkürler.
teşekkürler.
Çok çok içtensin.
kesinlikle öyle. Çok çok teşekkürler. Gişeniz bol olsun. Kapalı gişe yıllarca oynayın.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.